Şöyle bak yapalım o zaman. Mesela burada güzel bir şey söyledin. Şimdi dünya sabit. Değil mi?
Evet.
Bu söylediğim, tarif ettiğin dünya sabit.
Hareketsiz.
Üstünde dönen ne?
Üstünde kubbe var. Kubbede dönen, kubbedeki, kubbenin üstündeki cisimler diyor.
Kubbenin kendisi mi dönüyor? Kubbenin dışında mı?
Yedinci katın dışında olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü fihinne diyor.
Hmm.
İçinde. Yedi, yedi göğün içinde.
Tamam. Yani yedi kat kubbe var, yedi katın da içinde.
Ortalarda bir yerde. Evet, yani içini kapsayacak şekilde.
Ama bu dönüyor. Güneş, ay, yıldızlar.
Tabii ki bunlar dönüyor. Zaten gözlemini yapıyoruz. Dönüyorlar yani.
E mesela güneşin nasıl bir cisim olduğunu söylüyorsunuz. Ayın nasıl bir cisim, yıldızlar nasıl bir cisim?
Şimdi yıldızların nasıl bir cisim olduğu bizim yaptığımız gözlemlerde böyle şeffaf yanar döner cisimler görüyoruz. Ne olduğunu tespit edemiyoruz.
Ne o yanar döner ne?
Yani o kadar bakamıyoruz ki.
Ama bak bunların hepsinin küre dünyada cevabı var abi. Mesela ben sana bir soru sorayım. Altın kadınlar takıyor değil mi? Altın sarraflarda satılıyor. Altın nasıl oluyor?
Nasıl oluyor?
Küre dünyaya göre şöyle oluyor. O senin söylediğin yanar döner dediğin cisimlerden yıldızlar bunlar. Bu yıldızların büyükleri çekim etkisiyle çöküyorlar. Yani küre dünyanın şeyi bu, teorisi bu. Çöktüğü zaman bu nötron yıldızı oluyor. Yani kara deliğin bir ön aşaması. Başka bir nötron yıldızıyla çarpıştığı zaman bu, buna kilonova patlaması deniyor. Bu kilonova patlamasında altın oluşuyor. Dünyada var bu altın. Şimdi bunu mesela düz dünyaya göre nasıl anlatacaksınız? Yani orada yanar döner bir cisim dediğin zaman altın mı altın olmaz. Su da olmaz.
Zaten olmadığını biz
Yani bu maddelerin hiçbirisi olmaz. Çünkü yıldızlarda oluyor.
biz o yıldızlarda bir, o kadar uzak mesafelerde olduğunu düşünmüyoruz. İkincisi, bakın bir teori dediniz. Teoriyi gerçekmiş gibi anlattınız.
Yok, sen söyleyeceksin bana. Yani ben sana soruyorum.
Bakın, moder, modern bilimin anlattığı öncelikle yıldızların çöküşünü nerede, kaç zaman içerisinde gördüler?
Nasıl oluyor? Abi onlar öyle anlatmış ama sen kendi şeyini anlat.
Orada bak o, işte bakın çıkma.
Mesela altın nasıl oluyor, su nasıl oluyor onu söyle düz dünyaya göre. Onlar öyle söylüyor, yanlış diyorsun sen. Eleştirerek değil de altın nasıl oluyor onu anlatman lazım.
Bakın bizimkisi eleştiri değil. Bize bir bilgi anlatılıyor. Ben bu bilgiye soru soru soramaz mıyım?
Yanlış, tamam yanlış diyelim. Sor, yanlış diyelim. Ben onu kabul ettim. Yani şimdi kabul et ama doğrusu ne?
Olay orada zaten.
Su nereden gelmiş?
Doğru.
Dünyada su var, demir var, altın var, gümüş var. Bu, <clears throat> bunlar nasıl olmuş? Adam diyor ki yıldızlarda oluyor diyor.
Bunların hepsi O onun görüşü.
Sen,
Tespiti var mı?
sen, sen söyle nerede oluyor bunlar?
Benim en büyük bilgi kaynağım Kur'an-ı Kerim'dir.
Kur'an-ı Kerim'e göre söyle, altın nerede oluyor? Nasıl oluyor?
Kur'an-ı Kerim'de altını nerede nasıl yarattığını yazmıyor. Ama her şeyi sudan yarattığını yazıyor.
O canlılara diyor.
Evet. Gökler ve yer <clears throat> bitişikti diyor. Ayırdık diyor. Her şeyi yarattık diyor. Bir yaratıcı var. Bakın bütün
Hiç merak etmediniz mi bak su nereden oluyor? Hiç, yani düz dünyayı binlerce seneden beri savunuyor insanlar. Mesela ben olsam, ben şimdi düz dünyaya diyelim ki senin anlattıklarına ikna oldum, karar verdim. Düz dünyayı ben savunacağım dedim. İlk yapacağım iş şudur. Etrafımdaki olan olaylar bunlar nereden geliyor? Düz dünyaya göre bu uyumlu bir açıklaması nasıl olur diye onun üstüne giderim. üç senede geçse, beş senede geçse, on senede geçse onu çözmeye çalışırım. Hiç bunları merak etmediniz mi? Mesela su nereden oluyor abi? Hidrojen var, oksijen var. Bu oksijen periyodik cetvelde kaçıncı sırada? Şimdi ona adam diyor ki bu güneşin içinde bunlar birbirine kaynaşıyor, füsyon oluyor. Oradan periyodik cetveldeki atom sıraları çıkıyor. İşte oraya geliyor, ondan sonra molekül yapıyor. Su böyle oluyor diyor. Siz nasıl anlatıyorsunuz bunu? Onu anlat bana. Bunu anlatan, anlatman lazım.
şimdi bunları anlatmak için bakın. Olay zaten dönüyor dolaşıyor. Bu bilimsel bilgi diye bize gelen şeylerin aslında yaratıcının kudretinin küçümsemek için biz bunları böyle böyle tespit ettik diyorlar.
Tamam.
Bakın
Yaratıcı mı yapıyor diyorsun?
gökler ve yer altı günde yaratılırken Allah'ın arşı su üzerindeydi. Ayet çok açık. Su zaten vardı.
Altın mı diyor? O nasıl? Ben anlamadım. Arşı su üzerinde tamam.
Arşı su üzerindeyken gökleri ve yeri altı günde yaratıyor.
Tam inanca göre
Ya zaten su var.
su nasıl olmuş? Su nasıl olmuş?
Bakın Allah'ın Allah'ın yaratmış olduğu ilk iki varlık arşın üzerindeki sudur.
Allah yaptı diyeceksin. Hı.
Su ve arş.
Tamam, nasıl olmuş abi? Arş nasıl olmuş? Su nasıl olmuş? Onu söyleyeceksin mesela. Su nasıl olmuş?
Onunla arşı nasıl yarattığına dair bir bilgi yok.
Ama öbürleri söylüyor.
O söyler. Onlar her şeyi söyleyebilir. Ben bildiğimden fazlasını söylersem Kur'an'a iftira atmış olurum.
Ya atomlar nasıl oluyor? Ben onu söylüyorum. Atomlar nasıl oluyor? O yıldızların içinde oluyor diyor.
Bakın.
Sen şimdi Allah yaptı dersen bak Yusuf abi şey olmuyor, açıklama olmuyor. Çünkü her şeyi Allah yapıyor. Burada benim sorduğum soru nasıl oluyor? Senin verdiğin cevap kim yapıyor? Ben kimi sormuyorum. Nasıl oluyor diye onu soruyorum.
Şimdi suyun nasıl oluştuğunu bilim bile bilmiyorken bakın.
Biliyor işte, anlatıyor.
Bakın. Bir tane atomu bile görüntüleyemeyen dünyanın bu devasa bilimi görüntüleyemiyor. Nötron, proton, çekirdek bahsediyor. Gel bunu bana göster diyorsun, gösteremiyor. Ama çizim çizimle işte diyor bir tane çekirdek var, etrafında dönenler.
Gösteremez çünkü. Tamam o tamam öyle anlamak için.
Şimdi bir tane bir tane atomu göremeyen bilim onun nereden oluştuğunu, nasıl oluştuğunu nasıl anlatabilir?